Selamünaleyküm arkadaşlar, bu beraber bu dövüş oyununu oynayacağım. Ama şu an beni oyun başında doğduğun gibi dövmeye başladı. Bana dost saldırmaya başladı. Şu an hareket edemedim. Hmm. Tamam ya ya. Hocam adam çöpü söktü götürüyor. Allah'ına. Şimdi şu adamın intikam alırdım da bu adamı iki dakika özellik kasayım. Ya intikam alayım lan ben. Lan verdim adamı selasını okuruz hocam. Hmm. Acaba ben bu adamı nasıl indirebilirim? Hmm. Anamı yandık. Selam okuyordu. Güzel oynuyor. Ben de güzel oynayabilirim istesem. Şu an bu karakter yeni ve güçlü bir karakter. Ondan kullanıyorum. Ama istesem daha rahat yenebilirim. Sebebi bu karakteri kullanma sebebi arkadaşlarla beraber oynadığımda onu yenebildiğim karakter bu. Hmm. Ne acaba bu adam? Arka arka özel kontrol ilericisin sonuçta olur. Yemezler hocam. O adam iyi. Bu adam çok iyi oynuyor tahminen. Belli, hareketlerinden belli. Bu adam aşırı iyi oynuyor. O belli de benim asıl belli olmayan şey ben bunu yenebilecek miyim? Bu feci iyi oynuyor oğlum. Ben bunu kolay kolay yenemem. Yenme şansım var mı? Yok. Adam bana koymuş. Hocam adam bana koydu. Hocam hop. Ol kafana. Bir şansım var şu an, çok az bir şans. Bu da Hocam o şansı da boşuna harcadım. Belki bak bir şans yenebilirdim. Ama sıkıntı ediyor muyuz? Hayır. Bir özelliğimiz oluyor. Özelliğimiz oldu mu intikamımız ağır mı olacak? Hem de en ağır, böyle kökten saplama. Hmm, Tato. Toto. Lan. Ha. Don't leave. Aa, aa, düzelmedi. Şu keti halledebilir miyim? Selamünaleyküm. Ooo, aşırı güçlü vurdular. Oğlum ben dayağı değilim ki, ben bu... Benim adam nerede şu dövmeye çalıştım adam? Bulursam ben onu döveyim. Hmm, şu muydu lan? Yok o değil. Masmaviydi benimki. Bir an galiba çıktı ya. Sıkıntı değil arkadaşlar. Kendisi şimdi bir adam buluruz. Bu. Bu. Mükemmel bu. Bu hala bize dalıyor. <clears throat> Ne? Yemedi. Oo, bu sıkıntı eder bize. Bu böyle duraksa alacak. Bu karakteri kahraman öldüren bu. Kahraman bu. Bu bana feci girer. Bunu ben tut tutturamazsam. Bu girdim feci girer hocam. Bu girdim feci girer. Tutturmam lazım. Bu nasıl ya? Bu çok iyi bir karakter. Ama onu böyle hızlı sıkılmanız lazım. Bir de o bilgisayar işi. Gerçi oynayan şöyle bilgisayardaydı olsun. İntikam alınacak hocam. Senin o saldırı intikam alınacak. Hocam. Sen kimi? Ha? Oğlum intikamımı almayacağım mı sandın sen? Ha? Çok güzel Deniz adam da, adam da benden. De aynı zamanda bana dalıyor hocam. Şu an o benim etmiş. Çünkü onu sen şu an tek durdurabilen kişi benim. Oğlum bana niye saldırıyorsun? Tamam. Tamam. Bu adam nedir? Kabulüz hocam. Kabulüz geldi. Geldi eleman geldi. Ananın hayır. Kaç. Kaç. Aa, kaç. Adam e, turbo açtı. Bana geliyor. Hayır. Hayır. Oğlum ağzına vururum. Ha? I'm coming. İstediğini yap. Bırak lan çocuğu.
Bırak. Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Uaa, öl lan. Ah. Galiba kendimi abartıyor olabilirim. Ona dayanabilecek kadar gücüm yok. Ama en azından idare edebilecek gücüm var. Ultiyi açtı adam. Ben de ulti aç açabilirim aslında. Aa, dur. Çok güzel oldu bu. Ultim doluyor. Mükemmel. Uzun zaman sonra uzun zaman sonra tekrar atıyorum. Böyle bana benim bulmam. Aha. İntikam. Neredeymiş? Bu kafana koyacağım. Ne oldu? Al bakayım intikam. Budur oğlum. Sana bir korbayı açarım. Al şunu. Uf, ye şunu hocam. Bak. İstediğin kadar al. Ulti açtım oğlum, ulti ulti. Hocam dur şu ultimi ben bir kullanayım. Yarısını öyle dayıyor mu? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? En güçlü siz değilsiniz oğlum. Bekle geliyorum. Neredesin bu işine? Uh, kalkmadım. İstediğin kadar güçlü ol. Sen yenileceksin hocam. Dağılımı ben veririm mi senin? Hakkından da gelirim. Her şeyinden de gelirim. Tek, tek sıkıntım şu an sana, şu an sende sana karşı hayatta kalmak. Ulan bu adam ölmek bilmedi be. Adamı kaç saattir tarıyorum. Hadi öldü. Öldü. Ağzını vurdum. <laughs> Karakter eşek mi? Eşek ya. Blunt. Mükemmel. Şimdi bununla vuracağım adamın ağzına bir tane koyacağım. Nerede abi? Nerede o? Gördüm. <clears throat> Ardışık kullanacaktım. Kullanamadım. Mükemmelsin. Şu an şu an bu adam benimle şu an savaşıyor. Adamı tutturabilsem ben zaten dayağı atarım. Oğlum bana sallan biraz. Ben döveyim biraz. Ha? Tamam, o bizim dövdüğümüz adam gitti. Sıradaki kim? Tamamsa. Hocam. Oo, güçlü karakter var. O güçlü karakter, ona ben bulaşmam. Onun karakteri güçlü. O Robux'lu. Robux'la girişilmez hocam.
Roblox üstüne gelişilmez. Of, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hmm. Yaklaşsan iki santim daha yakın olsaydın dövmüşüm seni şu an. Özel kullanamam. Güzel yanı size söyleyeyim. Hmm. Güzel yanı yok. <laughs> Şimdi benim adam nerede? Burada. Hayvan gibi güçlü benim adam. O kim aldı? Kim o? Tamata. Nerede o Tamata? Bana aldı o. Oğlum kim adam duruyor? Ay ben sizin. Tatil günü. Okulun ilk haftası geçti. Hocalar içimizden geçti. Keyfimiz biraz rahatladı. Ben ne kullanıyorum hocam? O bende de var. O bende de var koçum. Şu an. O ona dokunulmaz. Ona dokunmayın. Ona dokunmayın. O dokunulmaz. Aa, dokunabilir, dokunulabilirmiş. Odur o süper açtı. O, yok hayır, ben geldim dengine ya. Oğlum ben ciddi mod açsam. Bir tane özellik var, onu kullandığında tek yerde. Adam. Oğlum hayır ya, sen niye bana geldin? Ay ben şansımı ya. Roblox'u bütün adamlar bana geliyor. Tamam, biz adam bulduk. Sen hocam. Yine mi? Ne oluyor oğlum? Ulan bu bu adamlar yumrukta çok iyi. Yumrukta bunları vuramadıysan içinden geçiyorlar. Hocam özür dilerim. Adamı ben şu an görmüyorum. Allah ne verdiyse artık kime gelirse. Uf. Ölüm sayıcına bas. Hocam. Bir sen dayanak yemem lazım. Birisi bana vursun. Oğlum ben niye özelliğimi kullanamadım hala? Oğlum ben özelliğimi kullanamadım. Hay ama bu ne ya? Oğlum bu ne, düzeltme gelsin. O kadar fazla özellik eklemişsiniz ki özelliğimizi kullanamıyoruz.
Abi adam bana bu nasıl karakter? iki üç gün sonra beleş olacak. Ona güçlüğü azaltılmış. Abi adamın karakterine bak. Bu ne? A- Oğlum hareket edemiyorum ki, özellik kullanamıyorum. Tamam, adama yakalanmadık bir sıkıntı yok. Tamam tamam tamam. Şu an dövebilirim. Mükemmel. O sen bunu halletti bizim adam. Tamam. Bizim adamla düşman. Artık kim geçti düşman önüme? Bu beni öldürmüş, hatırladım. Bu şerefli beni öldürmüştü. Bu Tomata da beni öldürmüş hocam. Herkes beni öldürdü. Yakala şunu kafana. <laughs> Adamın kafasına çöp attım. Bas bas bas. Abi bana gelme abi o. O çok güçlü. Ona bulaşılmaz şu an. Hayvan gibi şu adam var. Oo, oğlum herkes multi, herkes ulti açmış. Ben ne yapacağım? Herkese bir ciddi mod. Ve artık hangi modsa onlar da. Oğlum sal özelliğimi kullanayım. Yürüdün lan. Gel gel gel. Oğlum yavaşlanın. Hareket edemiyoruz. Bir tane canım olsa bir tane özel kullanacağım. Aha. Ninja'mız var. Ninja'yı halledebilir miyim? Hallederim. Ninja'yı hallederim. Ninja'yı halleder miyim? Hmm, Ninja'yı bu adamla uğraşmazsam hallederim. Ninja oğlum. Sen benimle uğraşma koçum. Oğlum iki herkes bir ve bir atıyor. üç üç kişi var ama üç de bir ve bir atıyor. Onu fark ettim. O hayır, yakalandım. Ee, internetim mi gitti? Yok, internetim var. Alo. Aa, bagaydık.
Şeye tıklanmıyor. Ha, reset çek. Ben çıkı yapayım arkadaşlar, neyse. Devam edelim arkadaşlar, ben geldim. Tamam, belki ultimizi tekrar doldurmamız gerekecek. Ama o geri geldik mi geldik. Geri bas. Geri bas. Adamlar hem Roblox karakteri almış hem de ulti açmış. Oğlum ben az önceki sunucuya geri döndüm lan. Oo. Ee, yardım etmeli miyim? Bence etmemeliyim. Yardım ihtiyacım yok. Ve yardım etmeye ihtiyacım yok. Mantıken. Hmm. Ulan <laughs> adamlara <laughs> çok atıyorum. Oh, oğlum ne vurdum, daha dokunmadım bile. Oğlum ananın daha dokunmadım, adam bana aldı ya. Ayıp ama hocam. Ayıp ediyorsun. Dayağımı da yiyorsun. Atarız dayağı ha, bak baştan söyleyeyim. Yemedi, yemedim demezsin. Dayak da yedin. Yedirttirdin. Hocam adam gerçekten iyi bir atıyor. İkimiz de iyiyiz de adam çok daha iyi benden. Oha, başka adam daha geldi. Ne oluyor? Oyun Türk sunucusu dönmeye başladı arkadaşlar, onu fark ettim. De oyun değil lan sunucu. Selamünaleyküm. Dayak yedim. Dayak yedik. Ağzına vururuk. Hocam Sekori. Hocam ultiyi bastım, ağzına vururum. Vallahi baştan söyleyeyim. Şu an nasıl başarı diyorsam adamların ağzına koyuyorum. Hadi arkadaşlar devam edelim biz. Ne oluyor lan? Ee, arkadaşlar ilk sen sanırım oldu, hemen geri geldim. Gel hocam. Gel bana vs atak gel. Lan özelliklerimi kullanamıyorum. Oğlum bir çalışmıyor. Ha çalıştı. Özellikle iki dakikalık bir kafa şaşması yaşadım. Oğlum atlan, çünkü bu şey hasar iyi hasar veriyor elindeki. <laughs> Oo adamlar bana ulti multi ne varsa koydular bana. Ben kaçıyorum. Ben niye takıldım buna?
Aa, çok güzel geldi lan video çekmek. Merhaba. Hocam yemezler dayan sen. Niye dayak atıyorsun şimdi? Sonuç sen başlatmadın bu dayağı. Senin atman lazım değil. Değil mi? Niye dayak atıyorsun? Şu an tek bir şey yapmalıyım. Ayağa kalktım, geri çekilmem. Ayağa kalktığın gibi geri çekil ve tara. Şu an bir özel kullanabilseydim belki bir şans yenebilirdim. Şanslıyım. Özelliğe denk gelmedik. O geldik. Tamam. Sınırına değiliz. Bu Nezuko'dan kızı bana mı daldı? Yo tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Burada ulti açılmış. Daha yine hem de. Ultiyle gelmek istemem. Vay bu güzel ve satılır. Selamünaleyküm. Aa şu bizim adamdı değil mi? Ulti açtığında arkadaş mı karşı dinlemeyin. Ne var? Tamam ya bizden. Şu an birkaç dakika daha video çekebilirim. Bir için hiç sıkıntı olmaz. Şöyle şöyle bir çaktık mı? Tamam şimdi geç çekil çünkü adam var. Ultili adam var. Lan! Gel gel. Senin içinden geçeceğim oğlum ben. Ya atlayacağını düşünüyorum an. Adam atlamaz mısın be? Atlasan ne olurdu ki? Niye dayağımı? Masa filipi. Hayır ben şansımı. Bas bas bas. Hop. Yemezler oğlum o senin dayağını. Keşke diğer aslında kullanmak istediğim özelliği unuttum ya adını. Keşke onu kullansaydım. Dur ben onu büyük tek olacağım. Evet arkadaşlar ultiyi topladım geldim. Artık bakalım kim cezalanacak. Umi. Ağzınıza kumi. Öyle bir vurdum ki aslında doğru kullandım. Tek bir sıkıntı var. Tutturamadım. Bir seni tuttursaydım ne olacak biliyor musunuz? Bizim hayvan gibi yumruk çakacaktım. Tamam, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.